Hani böyle erkekler diyor ya, kadınlar evi temizlesin falan filan. Ya bir yandan doğru, çünkü bu adamlar mağarada yaşıyor. Yani kadın mağarada yaşamaz. Kadın temizlik ister. Yani <laughs> mağarada pislik içinde yaşamayı kabul etmeyiz yani. Her zaman daha kalitelisini, temizini, değerlisini hak ettiğimizin çok iyi farkındayız aslında. Ama sizinle yaşayacaklarından şüpheliyim. Çünkü sizinle yaşamaz o kadınlar. Anladın mı? Sen mağaranda çok güzel yaşarsın. Tebrik ediyorum. Devam et. Çok güzel yaşıyorsun çünkü. Sen mağaranda uga buga hunga tunga diye yaşıyorsun ve hani o kadın kendi evini kendisi alıyor artık. Hani sana ihtiyacı yok falan. Biliyorum canı yanıyor ama olsun. Hala annen odana yemeğini getiriyor falan. Uga buga. Anladın mı? Kadınların güzel olmasını istiyorlar hala mesela. Bu bana çok tuhaf geliyor çünkü bu adam kendisinin güzellik algısının ve estetiğinin olduğunu savunuyor. Ama kendisi ampule benziyor. Yani ben bu noktada şaşkınım. Buna rağmen kadının güzel olması gerektiğini savunuyor. Güzel şeyler görmek istiyormuş. Sen aynaya baktığında güzel bir şey göremediğin için mi istiyorsun? Yani güzellik algını ben bilmiyorum. Biri bu konuyu aydınlatsın.